Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Aslan Burcu'na. Bakalım Aslan Burçları Ekim ayında sizleri neler bekliyor? Güneş tutulması sizlere neler getirecek? Güzellikler getirir inşallah. Tüm dilekleriniz gerçekleşir Ekim ayında. Düşen bir kart. Gözyaşı kartı ama sonu iyi olacak diyorum ben daha açmadan. Bir şeylere üzülüyorsunuz sevgili aslanlar. Kupa beşlisi, gözyaşı var, keder var. Kaybettikleriniz var, maddi manevi kayıplarınız var. Geçmişte yaşamışsınız, düşünüp düşünüp üzülüyorsunuz. Diyor ki her şerde bir hayır vardır. Yas durumunu bırak, dön arkana, henüz kaybetmediklerim var. Mutlaka her şeyin bir sebebi vardır diyor. Ve artık kader çarkın değişiyor. Kadersel bir değişim var önünde. Yepyeni bir dönem başlıyor. Bir dönem bitiyor. Yepyeni bir dönem başlıyor. Bu dönemde her şey daha hızlı olacak ve mutluluk getirecek yön değişikliği var. Yeni bir hayata başlıyorsunuz. Yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim, yeni bir ilişki. Her şey değişiyor. Yeni bir yaşam yeri ve kupa şövalyesi. Bu ara hisleriniz güçlü. Bir teklif de alabilirsiniz bekarlar. İlişki teklifi alabilirsiniz. Ve korkularınız, endişeleriniz var değnek dokuzlusunda. Geçmişte yaşadıklarınızın tekrarından korkuyorsunuz. Size diyor ki korkmana gerek yok. Bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Geçmişte yaşadığın acıları yaşamayacaksın. Çünkü burada ne var? Bolluk, bereket var, huzur var, sevinç var. Kupaların dokuzlusu, gelirde artış, mutluluk. Evet, bakın mutluluk geliyor. Ne dedim size? İyi olacağını hissediyorum dedim. Kupa beşlisinin yanındaki kartlar süper kartlar. Kalp heyecanı. Bekarsanız aşık olabilirsiniz. Ama değilseniz de çok sevindirici haberler alacaksınız. Mutlu mutlu haberler sizi bekliyor. Heyecan yaşıyorsunuz. Kalp heyecanı.
Evet, özlem çektiğiniz biri olur, biri var herhalde. Birilerini özlüyorsunuz ya da gelecekle alakalı hayalleriniz var, yapmak istediğiniz var. Onların hayalini kuruyorsunuz. Şu an belki bir şeyler ağır gidiyor, paranız yok. Geliriniz yetişmiyor, ya yatırım ya iş. Ama diyor ki sürpriz gelişmeler olacak. Bu ilişki de olabilir. Sürpriz gelişmeler var. Evet, para ikilisi, para sıkıntısı olanlar, iş değiştirecek olanlar, bir karar verirseniz mutlaka iyi olacak diyor. Bakın, para sıkıntısı olanlar bir iş değişikliği görünüyor ve araba kartı. Yeni bir iş kurabilirsiniz ya da yeni bir işe girebilirsiniz. Yeni bir kariyer yapabilirsiniz. Ya da yolculuk olabilir. Belki yolculuk yapacaksınız. Belki evinizi taşıyacaksınız. Seyahat görünüyor. Güçleniyorsunuz bakın. Kupa beşlisinin gözyaşının üstüne güçlenmek çıkıyor. Güçleniyorsunuz sevgili aslanlar. Güç kazanıyorsunuz ve sabırsızlığınız var. Değnek kraliçesi, bu sizin kartınız. Ateş burcusunuz. Sabırsız insanlarsınız, heyecanlı insanlarsınız. Bir şeyde acele ediyorsunuz. Diyor ki tuttuğunu koparan bir insansın. Sana yardım edecek insanları çekebilirsin yanına. Ve güzel haberler geliyor. Değnek üçlüsü, aşk, iş, kariyer, eğitim, yatırım, her neyse değnek üçlüsü. Sizi bekleyen güzel haberler var demek ki. Çok yakında gemiler çünkü limana yaklaşmış. Her an haberiniz gelebilir ve imparatoru kartı. Evet, bekarlar evleniyorsunuz. İş kuranlar, bolluk bereket geliyor haneye. Evliler, çocuğunuz mu yok? Belki bebek geliyor. Ve değnek beşlisi, kafanız çok karışık. Sabırsızlanıyorsunuz. Diyor ki çözebileceğim bir sorun. Başkalarının dramlarından uzak dur, biraz sabırlı ol. Çünkü bolluk, bereket. Ve evet, kılıç altılısı, yolculuk görünüyor sevgili aslanlar.
Gitmek isteyenler gidebilirler, yolları açık. Heyecan var. Taşınma, yurt dışı, hani başka yerlerde yaşama, seyahat, gidiyorsunuz. Para beşlisi ya da uzaklardan birini bekliyorsanız geliyor. Ve tılsımların beşlisi, para sıkıntınız var, belki sevgisiz, ilgisiz hissediyorsunuz kendinizi. Ama diyor ki olumsuz düşünme, yardım çok yakınında. Mutlaka gelecek. İş sıkıntısı olanlar da, para sıkıntısı olanlar da mutlaka gelecek. Ve evet, para sıkıntısı olanlar, para yedilisinin üstüne para sekizlisi çıktı. Yeni bir işe girebilirsiniz, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz, yeni bir kariyere başlayabilirsiniz. Ek bir eğitim diyor, belki bir kursa gidebilirsiniz. Ve kupa kraliçesi, şu an duygusalsınız bir hayli, sezgileriniz yükselmiş, bir şeyleri hissediyorsunuz olacağını. Rüyalar göreceksiniz, haberci rüyalar, dikkat edin bunlara. Çıplak gözle işaretler alabilirsiniz. Bunların hepsi sizin yolunuzu aydınlatmak için gönderilen işaretler. Tekrarlanan harfler, rakamlar, renkler, rehber hayvanlar, bunlar hepsi işaret. Ve imparator, kendi işini kurmak isteyenler mi var? Kuracaksınız. Kariyerde belki iyi bir kariyer yapacaksınız. Bir yönetici olarak bir yerlerin başına geçeceksiniz. Evet canlarım. Gerçekten güneş tutulması sizi de kariyer evinizden etkiliyor. Belki ilişkiden etkiliyor. Yani kesinlikle hayatınız bambaşka bir yöne doğru gidiyor. Ama olumlu tabii. Evet, beliriş, hızlı bir değişim, çok hızlı bir büyüme geliyor size sevgili aslanlar. Hızlı büyüme dönemine gireceksiniz. Kesinlikle güneş tutulması hayatınızın önünüzdeki engelleri kaldırıyor. Ve bakalım, refah dalgaları geliyor. Yeni bolluk ve heyecan verici fırsatlar şimdi seni kuşatıyor ya kartlarım. Hepsi birbirini destekliyor. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim.
Zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar için FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.